Burada zaten yeni bir bölümdeyiz. Az önce var ya arkadaşlar, az önce büyük kutuda Daryl çıktı.
Ben de
Bir tane daha karakter çıktı. O da Brock oldu.
Brock oluyor.
Evet. Ama arkadaşlar böyle bir şey beklemiyordum daha doğrusu.
Arkadaşlar ben de maçtayım. Ben de 5. yapacağım.
Şefik'in videosunu hatırlayanlar biliyor.
Evet. 5.
Hadi be, öldüm. Arkadaşlar bu video 5000 like geçerse çok sevinirim. Beni bekleyin. Heh. Üçüncü seviye.
İkisini aynı anda. Aa, dondu. Sen niye tek girmiyorsun çift girdiğini?
Arkadaşlar seviye bakmayın. Birazdan da tıkı tık saklaşmaya gireceğim.
Ay sen benim
İntihar etti.
Ve kazanan canım 120 kaldı. Ay kim de birinci olduk.
Var ya adam var ya boğulma boğulma intihar etti.
<laughs> Niye?
<laughs> Bilmiyorum.
Ben niye etmedim?
Etmem. Ben o kadar mal değil.
Öylesin.
Aa, yine aynı takımla giriyorum yine.
<laughs>
Bak search.
Benim de yanımda search var.
Ne?
Ben de bu search'ı tokatlayacağım. Ama
Oğlum Daryl çok iyiymiş ya.
lan Daryl yok muydu lan? Daryl yok. Splendor yok la, tamam mı? Bir ve Frank çıktı. Hangi hesap?
YouTube hesabı.
Başka bir hesap mı? Bir yok.
Şimdi görevlere bakalım. Shelly'yle 5 maç kazan. Son 4 maç yapacağım. Tıkı tık hesaplaşmayla. Arkadaşlar Shelly'yi ben 6 seviye yaptım ve daha çok daha çabuk kasılıyor. Yanında Shelly var.
Aman. Ha, internet gitti. Gökçe sende.
Bende de.
Sen de gitti, ben de gitmedi.
Pardon abim. Abim. Abim lütfen beni.
Ben seni öldürdüm. Bir şaka lan.
Arkadaşlar kuralım mı?
Tamam bekle, maçım bitsin benim.
Arkadaşlar eksi 2 yedim ve artı 2 verdi.
İzle beni Göktürk.
Arkadaşlar
Buradan gel izle beni.
istek attım.
Hayır izle beni, izle, maçtayım. <laughs> İkimiz aynı anda öldük adamla.
İstek attım sana.
Bekle. Artı bir mi? Ben sana uçuyorum.
Ama ne yazıyor?
Bir daha at.
Burç Göktürk mü?
Evet.
Ama ben Pro Göktürk'üm. O babam.
Burç Göktürk. Burç.
Hayır, hayır. Pro Göktürk benimki. Benimki Pro Göktürk.
Bu ne adı?
Ha.
Evet. Yanındaki benim çift yapayım.
Ben de Celal aldım.
Evet. O zaman ben Brock alayım. Ya da bu alayım ya.
Bu daha iyi.
Alayım. Evet.
Hayır bu değil. Senin oynadığın değil benimki.
Sen direkt ortaya dal. Ben arkadakilere gidiyorum.
Tamam. Ben öleyim diye.
Hayır. Öleceksin ha. Nişan alarak şey yapsaydın. Hiç kimse yok. Kusarım direkt. Ben de 5000 kupa yapacağım bunu. 7 yazarsa çıldırırım. Karakter çıkar. Onun.
11 yük.
Oha.
13.
Onun. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bu video.
Wow.
Arkadaşlar bu
Artı 2. Artı 4.
video eğer
Tekrar.
500 bin like geçerse çok sevinirim.
Ben bu öyle 500
Genç arkadaşlar Daryl'ın ikinci bölümü gelecek. Belki siz 500 bin like geçerseniz Daryl'ın 3. bölümü gelir.
500 binler güzel olur. Bir like gelirse.
Arkadaşlar bu arada bu benim annemin telefonu, babamın telefonu da Penny yok ama Lou var. Bir de ne vardı?
Lou mu var?
Lou ve şey vardı arkadaşlar.
Bir Frank.
Evet arkadaşlar, onlar var.
Nasıl Lou çıktı?
Bilmiyorum. Var ya. Hani yeni karakter geldi ya. Bu. Arkadaşlar o karakter geldi, en baştan başladım. İkinci kutudan çıktı Lou.
Kaç kupaydın?
Aynı kupaydım. Galiba. Ay, ben Penny'yle gideceğim. Dur. Lütfen bir çıksın.
600'lü Penny'yi öldürdüm ve Brock'u ve 3 yüklüydüm.
İmkansız.
İmkanlı.
İmkansız.
İmkanlı.
İmkansız.
İmkanlı değil.
İmkansız.
İmkanlı.
İmkansız.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bir şey yok. Ultimle öldürdüm Poco'yu. Ve tabii ki de birinci. Baba Pro.
Şefik. Ya Colt ikimizi de aldı. İmkansız.
Nasıl? Ben de bir kişi, iki kişi geldim. Brock'ta. Bak. Ben de Brock'um.
Hayır, ben Brock değilim. Penny'yim.
Ben de Brock, siz beni öldürdün ya, ben öldürdüm.
Hayır abi, bizi şey öldürdü. Colt ve Poco. Poco'dan işte niye benim Poco'm yok?
Poco nasıl yok?
Yok.
Var lan.
Bak. Bak.
Hediye mi?
Arkadaşlar yanıma şimdi de İlteriş geldi. İlteriş. Merhaba de.
Kardeşim.
Mama Lili diyor Lili.
Lili istiyor ben Lili.
Ah İlteriş ah. Benim en iyi karakterim arkadaşlar şu ana kadar şey oldu. Nerede lan? El Primo. Çünkü dur lan, ne oldu?
Bekle seni.
Ha, çünkü 217 kupa.
Bana? Ya. <laughs> Maskemi takıyor Tereş.
Sen niye onunla dolaşıyorsun?
Bekle bir de maçımızı gideriz.
Arkadaşlar Aydın mı? 300 kupa yapar mıyız?
Mi?
Yaparız derseniz bir, yapamaz derseniz iki.
Abi nene diyor.
Lili istiyorum ben, Lili.
Adam.
Lili ne?
Abi Lili diyor.
Abi Lili işte ya.
Evet, ben Lili istiyorum.
Hadi en diyor ya ye.
Lili. Lili Lili Lili. Öpeyim.
Lili.
Arkadaşlar keşke Daryl'la gelseymişim.
Ya öpeyim.
Çünkü yanında Daryl var.
Lila. Lila.
Daryl senden korkuyorum.
Lila.
Benden.
Hayır. Bir tane pankek yapan Daryl var.
Gel lan Gel lan vs atak.
Hayır, hayır, hayır.
VS.
Sen olma Edgar. Edgar sen oyunun en güçlüsüsün.
Gel vs atak. Brock'un da var artık. Ha? Brock'un da var artık, vs atak.
Oğlum dur lan şu Edgar'ı bir öldüreyim. O siktir. Arkadaşlar pardon.
Alırsın! Alır! Ben olsam alırdım.
Arkadaşlar pardon küfür ettim.
Oha vay babayın.
<laughs> Nasıl öldü lan?
<laughs>
Hadi gel. VS atalım.
Ananı maça gidelim yavrum. Sen dostluk maçı kur. Ben sana istek atacağım. İzle beni. Onlar da izlesin. Sen şuraya gel.
Hayır.
İzle de.
Hatta yok ya, ben başka karakter alacağım. Daryl.
Ben sana bütün hesaplaşmada yenerim. Ananı. Amına kodum orospu.
Arkadaşlar bu videonun yarısını kesiyorum, pardon.
Destek at amına.
At. At. At.
Hadi bakalım. Hadi.
At ulan.
Hangi? Sen bir tane bir şey söyle. Tek mi? Tek hesaplaşma mı? Yoksa elmas kapmaca mı? Soygun mu? Ödül avı mı? Sonra savaş topu mu? Bu tek. Okey, senin yerini de.
Çift yapsam bile olmuyor ki.
Brock vs atıyoruz. Brock hadi.
Hayır, Daryl.
Daryl.
Evet.
Yeterim ama.
Sen de sen
Niye bakıyorsun?
hangisini aldın?
Hazır ver. Açsam biliyor musun?
Bak ben onları aldım. Çok iyi.
Direkt sana vereceğim. Böyle sayılı yapıyoruz ha. 1 0 1. Neredesin lan?
Sen kaç yüksün?
1. Ben 2 yük oldum. 3 yük oldum. Selamun aleyküm.
Oğlum.
5 yük oldum. Hayırdır? Bana bulaşma. Gel gel. Gel.
Oğlum. Arkadaşlar. Bir de bana el hareket çekiyor ya.
Bu el hareket değil ki. Şimdi hangisini yapalım? Tek hesaplaşma bitti şu an.
Haydi hesaplaşma ya.
Şu an bunda 1-0 öndeyim. Elmas kapmaca mı, soygun mu, ödül avı mı, savaş topu mu? Robot işgali mi? Bir dakika. Robot işgali mi yoksa sıcak?
Robot işgali.
Hangi? Hangi yapalım? Bunu yapalım.
Ayak yasak bölge.
Ha. Ha. Bak bölge. Bak. Evet.
Azan yer kapmacı.
Ne yer? Böyle sıcak bölge. Değil mi? Ne, hangi karakter yapalım?
Dur bekle. Seni.
Penny.
Ha.
Prosuyum.
Ben aksesuarları da seçiyorum. Seçtim. Hazır verdim.
Yeneceğim lan.
Sıcak bölge lan burada.
Evet. Sıcak bildiğin sıcak.
İşte sıcağa benzemiyor. Sen onları kap, ben buradayım.
Gelsene buraya.
He, beni öldüreceksin.
Aynı gidiyoruz. <coughs>
Gerçekten aynı gidiyoruz.
Ama.
Şu an ben yeniyorum 42 28. 2-0 olacak bak. Dur. Uğraşsan bile yenemezsin beni. Orada artık kazanamıyorsun. Hayır.
Ne var? Korumamı da koydum. Korumamı da koydum. Gelen kişiye saldıracak.
Artık oradan kazanamıyorsun.
Hadi. Of! Gel sen lan gel. Aha. Aha. Koydum.
Şu an ben yeniyorum. Buradan şey kazanamıyorsun ha. <laughs> 62 50. Lan senin orası dondu, oradan şey kazanamıyorsun. <laughs> Ay, kazanıyorum şu an, hayırdır birader.
Ben senin bölgeni kapıyorum.
Ben de bak neredeyim bak. Nerede 76'ya 60. <laughs> Video kaç dakika oldu? Gelsene ya buraya.
Gel sen gel.
Ha?
Hayır.
Yeniyorum.
Bir kez ben yeneyim lütfen.
Ha çıktım hadi çıktım. 90'da yapacağım hadi. Çıktım şu an. Şu an çıktım hadi hadi.
Ben aynı da olalım.
Aldım bana ne ya? Yendi. 2-0. 2-0 şu an şey delirdi göster. Şimdi hangi karakter yapalım? Şey, bu da bir sıcak böyle. Baba da sıcak şey yapalım mı? Kuşatma. Kuşatma yapalım mı? Kuşatma. Bu. Bu değil sıcak bölge. Bu. Hı? Hayır. Hadi bunu yapalım. Ne yapalım?
Hayır.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Gel.
Hı?
Dur. Savaş topu. Dur lan. Şey.
Ben savaş topu yaptım.
Bura.
Hadi. Bu iyi hadi. Hangi karakter yapalım? Edgar.
Edgar yok çünkü silmiştim ya.
Ana. Evet, hadi ne yapalım?
Edgar yok.
Hadi.
Ya hangisini alacağım?
El Primo.
Daha güçlü bir.
Nita.
Yok. Nita. Ve en güçlü karakterim hangisi ya?
Colt. Colt demiştin ya sen. Sonra ben seçiyorum.
Ay, o babamınkinde.
Colt. Tamam. Şu an sen iki tane harita seçtin. Ben seçiyorum Colt.
Var ya ben de senin kostümünü aldım babamın telefonunda.
Hazır ver. Başı gökte. Ana yanlış aksesuar. Yok. Doğru evet.
Ben aksesuar falan aldım.
Dur lan. Aa, atayım mı?
Sakın. Sakın.
Mı? Aa!
Öldü.
Ben doğana kadar ölürsün. Niye pusuyorsun? Görüyorum seni herhalde. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. <laughs> Buna alan kazanıyor.
Hayır, geliyorum.
Hayır. Hayır.
Atayım mı?
Sakın. Ya ama değmedi. Arkadaşlar değdi mi? Değdi mi söyleyin arkadaşlar. Arkadaşlar değdi mi söyleyin. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.